Şimdi bir de magnezyum sorusu var. Hangi soruna hangi magnezyum? Onu anlatalım mı?
Tabii.
Mesela magnezyum malat.
Magnezyum malat özellikle fibromiyaljisi olan, gezici ağrıları olan, ağrılarla boğuşan, kas tutulmalarından, kas ağrılarından şikayet eden, fibromiyalji nedeniyle iç sıkıntısı, depresyon, yorgunluk, ağrıyı birlikte yaşayanlara tavsiye ettiğimiz bir magnezyum tuzu.
Evet, bir de magnezyum glisanat var.
Glisinat. Glisinat.
Glisanat.
Glisinat daha çok uyku getirir. Daha çok ruhsal gevşeme getirir. Stresi azaltır.
Mesela uyku sorunu yaşayanlar bu dönemde kullanabilir mi?
Glisinat. Magnezyum glisinat kullanabilirler.
Bunun bir dozu var mıdır?
Hayır, dozu yok. 300 ila 400 mg civarında. Zaten mevcut magnezyumlarda doz 200-400 arasıdır. Benim için ortalaması 300'dür. 300 mg net glisinat tuzu iş görür.
Akşam yemeğinden sonra mı?
Genellikle akşam yemeği ile yatma arasında.
Son derece önemli. Magnezyum sitrat.
Magnezyum ve sitrat tuzu bence en harika, en etkili tuzlardan birisi. En yaygın kullanılan da o. Zaten magnezyumda, kalsiyumda, çinkoda sitrat girince iş başkalaşır. Sitrat tuzu emilimi arttırır, etkinliği yükseltir. Bunu unutmayın. Oksit tuzu çöptür, karbonat tuzu çöptür. Ağzınıza sokmayın. Magnezyum sitratı ben özellikle kramp şikayeti olan, gece kas kasılmaları olan, kas ağrıları olan, gece örneğin dişimi çok sıkıyorum, sabahleyin ağrılarla uyanıyorum diyenlere, hele bir de kabızlık sorunları varsa hasreten tavsiye ediyorum. 300 mg doz iyi bir doz.
Baş ağrısı için hangisi hocam?
Baş ağrılarında yine magnezyum sitrat işe yarayabilir. Magnezyum glisinat, ama bana göre aspartam malat glisinat karışımını ben migren hastalara daha çok kullanıyorum. Daha çok iyi sonuç alacağımızı düşünüyorum.
Son derece önemli. Peki. Magnezyum sülfat desem?
Sülfat tuzunu ağızdan kullanmak çok doğru değil. Çok şiddetli ishal yapar. Ama sülfat tuzuna eğer sıcak su banyonuza, küvette banyo imkanınız varsa ekleyebilirseniz bir küvet suya sadece 2 yemek kaşığı magnezyum sülfat ekleyin. O Epsom tuzu diyoruz ona. Epsom kasabasında kullanılmış önce. Muazzam bir stres savardır. Yumuşacık yapar sizi. Keyif içinde uyursunuz.
Güzelmiş. Magnezyum taurat.
Taurat kalp desteği olarak çok popüler. Kalp damar desteği olarak çok popüler. Kalp yetmezliğinde veya kalp sorunu olanlarda kalp kasını destekleyici olarak taurat tuzu daha iyi.
Tuz deyip geçmeyelim değil mi?
Evet, her bir tuzun marifeti var.
Magnezyum değil mi? Bir de magnezyum treonat var.
Ona. O da bellek için, odaklanma için önemli. Burada bakın ne çıktı? Magnezyum deyip geçmeyin, 300 enzimin fonksiyonunda görevli.
Aynen öyle.
Magnezyum demeyin, DNA bütünlüğünde görevli. Magnezyum demeyin, antioksidan olarak önemli. Magnezyum deyip geçmeyin, kemik sağlığınız için şart, beyin sağlığınız için şart, kas bütünlüğü, kas kasılması, sinir sistemi fonksiyonları için şart. Ama magnezyumun tuzuna göre görevi farklılaşabiliyor.
Özellikle hanımlarda 40 yaştan sonra, beylerde 50 yaştan sonra gibi bir ayrım yapabilir miyiz? Ya da böyle bir hani alarm yaşı var mı?
Yok, sorunsal ayrım yap. Soruna göre ayrım yapmak daha iyi. Magnezyum sporcular çok kullanıyor. Bütün futbolcular özellikle, halterciler, halter sporla uğraşanlar, yüzücüler, kramplara karşı engel olmak için magnezyumu çok kullanıyor. Spor salonlarında o gördüğünüz o yoğun spor yapanların hepsinin arkasında bir magnezyum sitrat desteği vardır. Magnezyum çok yaygın kullanılan bir destek.
Son derece.